Neyse, bu çok cool bir defter değil ki ama. Bilin bakalım ne olacak? Kuruluş Orhan mıydı? Yükseliş Osman mıydı? Kız ne güzelsin annem ya. Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Çok iyiyim. Asla yalan söylemiyorum. Gerçekten iyiyim. Kendimi iyi hissediyorum ama hastayım. Ah, yağmur yağacak galiba. Havada öyle bir yağmur kokusu var. Bakın şimdi. Perdenin altına girelim. Ay durun, perdenin arkasında kaldınız ayol. Kız evimin yerini bulursanız bulamazsınız. Yok yok. Bakın böyle. Ne güzel hava ama. Şimdi yağmur yağacak. Hatta yağıyor. Aa, yağmış bile. Bakın Fikriye, Şevkiye ve Uzuniye. Bir tanesi çok uzun oldu ya. Bayağı büyüdü. Çiçek bile açtı ablaları, bakın. Bak. Bunların da çocukları oldu. Bakın. Burada iki tane çocuk. Temizliğimi azıcık. Bazı yaprakları ölü. Bunun hiç çocuğu olmuyor. Ama bunun iki tane çocuğu var. Böyleler çok tatlılar kız. Maşallah size annem. Ben yokken de ablaları onlara iyi bakmış. Hadi git. Her neyse, çocuklarımın da gelişimini gördüğünüze göre bu bir hayata dönüş videosudur. Çünkü bir aydır yaklaşık olarak doğru dürüst ne ders çalışabiliyorum, ne kitap okuyabiliyorum, ne film izleyebiliyorum. Hani hayatımın düzeni alt üst olmuş durumda. Ee, sebeplerini anlatacağım. Sebeplerini anlatmadan önce güzel bir defter seçmem gerekiyor kendime. Çünkü Türkçe'ye çevirmeye çalışıyorum, bir dakika. Beyin çöplüğü defteri yapıyorum. <laughs> Benim sanırım üniversite senemde, evet, böyle çok güzel bir defterim vardı. Hani içinde her şey var. Yani aklıma gelen her şey. Mesela bir anda birine aşk itirafı yapmak istiyorum o defterde. Bir anda işte ders çalışmak istiyorum o defterde. Hani
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu.
hayatımdaki her şey o defterdeydi. Yani biri o defteri ele geçirirse benim bütün hayatımı çözebilirdi. Öyle bir defter hayal edin. Şimdi o defteri bitti, o defterim doğal olarak. Her sayfasını doldurdum. Şimdi yeni bir defter yapmam gerekiyor. Bir yıldır yaklaşık bu defteri yapmıyorum. Ajandayla idare etmeye çalışıyorum ama ajandaya şu sıra hiç yazamıyorum. Çünkü öyle bir isteğim olmuyor. Ajanda tutacak kadar isteğim olmuyor ama o defterim olsa yazabileceğim gibi de bir hayat. O yüzden şimdi kendime bir beyin çöplüğü defteri ayarlayacağım şuralardan bir yerden. Çok güzel defterlerim var. Evet, very delicious. Hah, o beyin çöplüğü defterim de şu benim bu arada. Böyle bitirdim her şeyi. Bitirdim deyip boş sayfaya. <laughs> Bitti bitti, merak etmeyin. Yani her şey var işte, İngilizce çalışmışım. İngilizce çalışmışım. <laughs> En çok İngilizce çalışmışım. Okey oynamışız falan. Hani oyun falan da oynuyoruz, tamam mı? Bakayım. Okey değil bu. Bu ne? İsim, şehir, hayvan, bitki oynamışız. Bak mesela Fransız yeni dalgasını falan. Anladınız mı? Böyle bir şey. Her neyse, bu şimdi burada dursun. Bu bitti çünkü. Bir iki sayfası kalmıştı. Yeni defterim hangisi olsa çok heyecanlıyım. Bu mertebeye erişecek bir defter çok önemli bir defterdir. Defterlerim özel bilgi. Şöyle bir şeyim var.
Hani bu çok mantıklı bir şey. Çünkü düz sayfalı ve bomboş bir defter. Evet, bu. İlk seçeneğimizdi ve bu oldu. Evet, tamam. Yani bu da çok yanımda taşıyabileceğim türden de bir defter değil ayol. Bir dakika. Şuna bir de bakayım. Bu ajanda. Bu beni çok yorar. Olmaz. Bu da ajanda tarzı. Daha çok ajandam var sanırsam defter yerine de. Bir tek seçeneğim o mu kaldı ya? Allah'ım yarabbim ya. Neyse, bu çok cool bir defter değil ki ama. Neyse, yanımda taşıyacağım artık. Yapacak bir şey yok. Oh my god. Cool olmaya çalışırken hayatım bana sundukları ya. Neyse, hayat böyledir. Şimdi bunu da seçtiğimize göre ben size olayları anlatayım, gelişen olayları. Bir önceki videoda izlemişsinizdir. Annem bileğini kırdı. Perdeye asarken düşmüş ve el bileğini kırdı. O yüzden ben de apar topar şeye gitmek zorunda kaldım. Antalya'ya. Normalde bir hafta duracaktım. Çünkü çekimlerim falan vardı. Dönmem gerekiyordu. Ama annem dedi ki iki hafta dur. Ben de dedim ki tamam tamam. Tamam dedim <laughs> ve iki hafta durdum. Ee, o yüzden orada hiçbir şey yapamadım. Ya ben Antalya'da gerçekten hiçbir şey yapamıyorum. Hani orası benim için gerçekten tatil bölgesi. Hani aile evine gittiğimde tatil. Beynim direkt tatil olarak algılıyor. Ne kitap okuyabildim bir sayfa. Bak bir sayfa kitap okuyamadım bir insan. Okuyamadım. Bundan acizdim. Neyse. Bir de sürekli annemin bileği kırık olduğu için bütün ev işleri bende. Öyle düşünün. O yüzden de, o yüzden de sen de birazcık köle İzora'ydım yani orada yine. Kölelik mertebemi orada tamamlayıp geldim şimdi prenseslik mertebeme geri döndüm. <coughs> on beş saat otobüste geldiğim için annemin gönderdiği turşuları ve yiyecekleri almak için otobüste geldim. Uçakla gelmedim. on beş saat boyunca klima ve alttan esen bir rüzgar sebebiyle, sebebiyetiyle hasta oldum ve çok büyük hasta bence. İki gün hasta oldum ama bence büyük bir hastalık. Şu anda hala onun şeylerini görüyorsunuz. Bu bir hastalıktan kurtulma videosudur. İki gün boyunca neredeyse full yattım yani, şu yataktan asla çıkmadım. Dün kalktım, yatağımın çarşaflarını falan toparladım. İşte gece bu arada yaşanıyor bunlar. on iki ile iki arasında. Banyomu yaptım, duşumu aldım, odamı temizledim, birazcık dezenfekte ettim. Ve dedim ki hani yarın kalktığımda yani kim minikiri bugün. <laughs> Hayata yeniden başlayayım. Hastalıktan geriye kalan iki gün boyunca bayağı bir yattıktan sonra geriye kalan nefes darlığı ve baş ağrısı şu an. Sağımdan soluma dönerken bir de böyle başım hafif dalgalanıyor ve ağrıyor. Bir de nefes darlığım var. Nefes alamıyorum hızlı konuşunca. Ve bu benim için üzücü bir şey. Neyse. Kurtulacağız. Şimdi de dedim ki hazırlanayım. Hem size video çekerken daha verimli oluyorum. Gerçekten bu bir gerçek yani. Hem de hem de aramızdaki birkaç hafta işte oraya gittim geldim derken videoda haftada bir yayınlandı. Bir de son hafta da yayınlayamadık. O yüzden de birazcık videolar da çoğalsın. Hem videoda çekeyim. Size bol bol video yayınlayabileyim. En azından haftada iki diye. Kalktım, videomuzu da çekiyoruz. Şimdi yapmam gerekenlerin listesini yapacağım. Saatlerimiz bayağı geç. on dört otuz dört. Ben on iki gibi uyandım bu arada. Artık uyku düzenim elhamdülillah düzeliyor çok şükür. Hasta olunca düzeldi bu arada. Çünkü hastalık mecburen uyutuyor ya insanı gece.
Erkenden. Ondan sonra bugün şimdi yapacaklarımı yazacağım hemen. Birkaç şeyim var. Yani direkt işte şu deftere yazıyorum neler yaptım falan. Çok güzel bir diziye başladım. Onu size önereceğim. Videonun geri kalan kısmında bir yerde. <laughs> Bakalım. <laughs> Bakalım hangisi. Çok güzel bir tane film izledim. Bir tane <laughs> Türkçe. Bir tane film izledim. Ondan sonra cımına kitap okuyorum. Kitap okumaya başladım yeniden. Şimdi yazdım geldim. Şöyle yapacaklarımı yazdım geldim ve İlkinden başlıyorum. Şuradan şunu sıfırlayayım. Abi ne yapıyorsun? Sıfırla şunu. Ha tamam, sıfırlandı şu an. Şimdi bir tane markayla işbirliğim var. Onu yayınlayacağım. Ama önce ondan önce yapmam gerekiyor onu yani. Düzenlemem gerekiyor projeyi. Yarın yayınlayacağım. Abi görünsene. Şöyle bir şey. Yarın yayınlayacağım. Şimdi bunu yapıp onlara göndermem gerekiyor. Bir saatte hallederim diye düşünüyorum. Başlatıyorum. Hazır mısınız? Başladı. Hadi biz de başlayalım. Come on, come on, yetiştin. Bir saatte bitirirsem çok güzel olacak. Şu anki bugünkü en önemli işim bu. Kızlar yetiştik. Şimdi bitirdim ama bir saat sürmedi tabii ki de. Bir buçuğa yakınımsı. Bir saat sürdü. Hatta iki bile olabilir. Neyse, her neyse. Şimdi şöyle bir tane tarif buldum. Küçük kurabiyeler. Görüyor musunuz? Bunu yapacağım. Umarım güzel olur Allah'ım. Canım çekti çünkü kahvenin yanına. Bütün malzemelerim de var ev, evimde. Evimde. Mini cookie'ler, iki adet yumurta, un, tereyağı, vanilya, vanilin pardon, damla çikolata, pekmez, toz şeker. Mükemmel, mükemmel. Hemen yapacağız. Şöyle bir çok büyük aslında bu da. Diğerleri çirkin diye bunu aldım. Size güzel görünsün diye. Bunu da yapacağız şimdi. Tereyağı, vanilin, tereyağı yerine sana yağ kullanacağım. Öğrenci evindeyiz ayol. Tereyağı kim bulmuş? Bulduk da o kadar bulamadık. Yani çok fazla yok tereyağımız. Şimdi ne diyor? Tüm malzeme eklenir ve yoğrulur. Ha, çok kolaymış. Lütfen şu aklım sende kalmasın.
Denedim de yanıldım bu işin sonunda.
Yenisi geliyor.
Sonra da biri girer bence işin.
Çıkıyorlar.
Neden parçaladın bana mı? Sevmem demişsin bir yola çık.
Şimdi bunlar böyle iki kavanoz, iki kavanoz, üç tepsi kadar çıktı, tamam mı? Küçük küçük olunca bayağı fazla çıkıyor. Böyle kavanoza koydum. Kavanozda yeriz diye düşündüm. Kavanozdan yemeyeceğiz böyle.
Şimdi ben hastaydım. Kavanozda birazcık üflemiş oldum. Neyse, ev arkadaşlarım zaten benimle yaşadığı için hasta olmaya <laughs> yüz tuttular. O yüzden sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Tamam. Bunların hepsini buna koyuyorum şimdi şöyle. Kız ne güzelsin annem ya. Güzel oldu. Tadı da çok güzel bu arada. Oh yeah. Bakın. Kız. Kız ne güzel oldun kız. Kahve yapacağım şimdi kendime. Kahve demleyeceğim. Bunu da yiyeceğim işte. Hı-hı. Kahve demleyelim gelin. Sultan bana hastayım diye çorba yapmış. Teşekkür ederim kankam. Evet, mutfaktan çıkma vakti geldi dostlarım, dostlarım. Gidelim. Önce sizi götüreyim koyayım, sonra ben gelirim, tamam mı? Ya hak. Şimdi size hemen izleyeceğim diziyi göstereceğim. Çok güzel ya. Allah'ım çok güzel. Yani Allah'ım ne güzel insanlar yaratıyorsun. Ne kadar yakışıklı insanlar yaratıyorsun. Elhamdülillah yani. İsmi Mix'te bin... Mix'te bin dokuz yüz küsürat. <laughs> İsmini bulamadım. Oh my god. Bu nasıl bir sahne? Tam size göstereceğim. Annem odaya girince sahne. Korkunç bir sahne var, durun. Aslında hiç öyle bir film değil. Gerizekalılar. Ne yapıyorsunuz be?
Mais hier, va me tuer. T'en fais pas, on a cours d'anglais, t'auras le temps de le faire. C'est vrai, on a couru. Faut bien que ces cours servent à quelque chose.
Şimdi kahvemi içeceğim. Kurabiyemi yiyeceğim. Bunu da izleyeceğim. Bir delicious bir an olacak benim için. Bunu bitirdikten sonra da kitap okuyacağız birlikte. Çünkü kitap okumayı o kadar çok özledim ki bak. Gerçekten o kadar çok özledim ki anlatamam size. Ben e, film izlerken sizin de bilin bakalım ne olacak. Şarjınız da olacak. Çünkü şarjınız bitmiş. Hmm.
I'ma put her in the dungeon under, under. No, them bitches ain't eating, they dying of hunger.
Bak şimdi. Ömrümün korkuları üzerinden yeniden küllerinden doğacak. Bu olacak.
Gitmediğin için oldu.
Bak. Şu her gitmenin bir bedeli olacak değil mi? Ben herkesten her
Annemin çemeni. Canım anam. Tek eliyle bile bana çemen yaptı be.
Ellerine sağlık. Sana bir şey olsaydı ben... Sen. Sen. Kötü haber yok mu? Sana var mı sıkıntı be?
Canlarım nasılsınız? İyiyiz, güzeliz, mutluyuz dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi farklı bir gündeyiz. Yani farklı bir gün dedim, ertesi günü yani. Bugün günlerden pazar. Normalde bugün ben dışarı çıkacaktım. Şimdi hayat hikayesi geliyor. Normalde bugün dışarı çıkacaktım. Ama sabah saat yedi gibi böyle işte ezan vakti. Uyandım. Nefesim böyle hani böyle şöyle <laughs> hani almak için bir çaba sarf ediyorum. Anladınız mı? Dedim ki ben galiba hani korkuyorum ya. Hasta olunca birazcık ölüme yakın hissediyor ya insan. Neyse. Ondan sonra arkadaşıma mesaj attım. Aslında sizi editleyen Elif'e mesaj attım.
Selam.
Dedim ki ben nefesimi burnumdan alamıyorum, <laughs> affedersiniz. O yüzden bugün buluşmasak olur mu, dışarı çıkmak benim için zor olacak. Gerçekten de zor olacaktı. Hala öyleyim bu arada. Nefesimi derin alamıyorum. Hala kesik kesik alabiliyorum. Beni astım hastaları anlar sadece.
Anlayamazsınız.
Hala iyileşemedim yani. O yüzden bugün de devam ettireyim dedim. İyileşememiş bir e, Damla Türkdağlı. Dün de o şeyi mixtape'i bitirdim bu arada. Allah'ım sakın izlemeyin o diziyi. Yani izleyebilirsiniz. Ya izleyin izlemeyin. Ya artı on sekiz tamam mı? Artı on sekiz. Bunu bilerek izleyin. Ama o kadar artı on sekiz beşinci bölümde ne oldu ben anlamadım yani. Artı otuza çıktı. Her neyse. Ama konusu falan çok güzeldi. Size anlatacağım konusunu falan. Onun önerdiğim bir video gelecek zaten işte ay sonu şeyleri. Onu bitirdim neyse dün. O yüzden hiçbir şey yapamadım. Sadece onu bitirdim. Böyle iki gibi üç gibi de yattım. Sabah da böyle işte yedide kalktım önce. Sonra hiç uyuyamadım. Öksürük krizleri falan da yaşadığım için. Sonra da on ikiye kadar falan uyumuşum. Şimdi kalktım, kahvaltımı yaptım. Siz de gördünüz. Şöyle tost yaptım. Avokadom vardı. Bu avokado hiç olmadı ya dolaba koyduğum için ama olan kısımlarını yiyeceğim. Şöyle Ela'dan çaldığım domatesler. Bunlar benim biberlerim, ölmek üzerelerdi. Benim. Bunu da Sultan'dan çaldım. Çünkü çok yakın zamanda Ankara'ya gideceğim. Bugün gidip iki üç günlük falan bir alışveriş yapmak istiyorum inşallah yapabilirsem ya da yarın. Bugün çıkamayabilirim gerçekten yani. Hiç takatim yok. Yarın yaparım. Ve şimdi bir şeyimizi yapalım. Aynı zamanda da Türk dizilerinden iki tane Türk dizisi izliyorum. Yeni nesil. Yeni nesil değil. Yeni sezonda çıkan. Veliaht'ı izliyorum bayılarak. Kıskanmayık var ya, onu izliyorum. Kıskanmayık. Kıskanmayık izliyorum. Kıskanmayık'ı izlememin sebebi sinir oluşum. Yani o sinirim bir yerde geçer umarım diye şey yapıyorum. Hani mesela aşırı sinir verici bir şey dizi. Kıskanma önermiyorum ama Veliaht güzel yani. Şu an o ikisini izliyorum. Şu anda da Veliaht'ın yeni bölümü geldi. Onu izliyorum. Tabii ki Kuruluş Orhan mıydı? Yükseliş Osman mıydı? Yükseliş Mert Yazıcıoğlu başladığında ona da inşallah başlayacağım. O tabii ki henüz başlamadı. Öyle işte, şimdi gelin bunu, bunu izleyerek, Veliaht'ı izleyerek kahvaltımı yapacağım.
Bildiğini ondan saklamak doğru bir şey mi?
Duydun mu Gülendam? Abi bir şeyler ters gidiyor belli ki ama Beyazıt Bey hiç renk vermiyor.
Canlarım, yeni bir Damla Türkdağlı karşımızda. <laughs> Yeni karakter kilidi açıldı. Şimdi namaz kıldım. Benim namaz kombinim tam şeylere benzemiyor. Afgan. Afgan değil, ne bu? Neyse. Bir, bir, bir ülkeye benziyor da Türk olmadığı kesin. Neyse. Ben şimdi öğle namazını kıldım ama ikindiye çok az vakit kaldığı için bu şekilde kostümlerimle bekliyorum. Namaz kostümlerimle. O sırada da birazdan namazdan sonra yapacaklarımı yazmam gerekiyor. Size şey yapmak istiyorum. Yani buradan bunu, bu haberi <laughs> duyurayım. Özel ders versem katılır mısınız? Şöyle bir şey var. Yani ben ders çalışıyorum biliyorsunuz ki. Ama böyle her şeyi sürekli tekrar etmem gerekiyor ya. Onun için de dedim ki hem özel ders verirsem bunları sürekli de tekrar etmiş olurum. Hem de hani size bir faydam olur. Sürekli bana mesaj atıyorsunuz. Özellikle böyle on ikinci sınıflar falan işte hani biyoloji, kimya dersi verir misin abla falan gibisinden. Ama ben on ikinci sınıfın sorumluluğunu kaldıramam. Çünkü özel ders hani nasıl diyeyim, öğretmen değilim. Öğretmenlik vasfım yok ya. Öğretmenliği bilmiyorum. O yüzden onun sorumluluğunu kaldıramam. Ama ben işte beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci sınıflara fen bilgisi dersi verebilirim. Biyoloji, fen bilgisi dersi verebilirim. Onun için özel ders açmak istiyorum. Eğer isterseniz siz de aşağıya yorum olarak belirtin ki talebe göre aslında birazcık şey yapacağım. Talebe göre de değil aslında, çok talep var da on kişilik kontenjanlarla falan açacağım. <laughs> Çok fazla zamanım olmadığı için. Böyle haftada iki ders şeklinde açmayı planlıyorum. Biraz uygun olacak tabii fiyatı yani. Bunu birazcık da şey kamu görevi gibi <laughs> yapmayı planlıyorum. Hem de kendim bilgilerimi tazelerim diye düşünüyorum. Bir de yani akademi içinde anlatma pratiğim olur gibi hissettim. Böyle işte onu planlamam gerekiyor aslında. Onu planladıktan sonra da bu arada onu hem YouTube'dan duyuracağım hem de Instagram'dan duyuracağım. Instagram'dan da beni takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Aynen canım. Şimdi birazcık onu yazayım falan fıstık yani. Var ya şuramdan yani şuramdan nefes alıyorum gibi ya. Öyle bir doluluk yani. Uf. Allah selam canlarım. Canlarım ya. Sizi çok seviyorum. Şimdi Yapmam gereken birkaç iş vardı. Hem onları yapayım hem de size bir şey sormak istiyorum. Sizin de, sizin de hayatınız durdu mu? Yani sakin olun, sakin olun. Bunu açıklayacağım. Şimdi şöyle bir şey var. Şu an hayatımın sanki hani hayat inişli çıkışlıdır ya. Böyle bir grafik gibi düşünün. Ben şu an kendi hayatımın durağan döneminde olduğumu hissediyorum ve bunu ben kendim yapıyorum. Yani bile isteye yaptığım bir eylem. Harekete geçmiyorum sürekli. Harekete geçmek istiyorum. Tetikliyor bu beni ama harekete geçemediğim bir evredeyim. Sürekli hani seviyem hep durağında ki hayatım boyunca hiç böyle bir şey olmamıştı. Bir dakika bir su içeyim. Yani aslında şöyle. Hayatım boyunca hep okul oldu ya hayatımda yani. Doğal olarak mesela birden ikiye geçtin, ikiden üçe geçtin falan. Hani sürekli bir yükseliştesin yani. Sistem seni yükseltiyor aslında. Sana fırsat tanımıyor yani. Elhamdülillah. Öyle olunca ben okula gitmeyi çok seviyorum. Çünkü kendi başına ders çalışabilen bir insan değilim. Yani birinin beni iteklemesi gerekiyor genel olarak. Bir hocamın olması lazım falan, yani bir şeylerin beni iteklemesi gerekiyor. O yüzden de okulu çok seviyordum. Ama okul bittikten sonraki dönemden bahsediyorum. O dönemden ondan bir yıl sonra diyeyim. Yani bir yıl daha ben işte eğitimlere gittim, onu yaptım, bunu yaptım falan ama bir boşluğa düştüm ya. Kimse beni ite- iteklemiyor ve ben yapmam gereken bir şey yok. Anlıyor musun? Öyle olunca hayatımı direkt stabile aldım. Bunun farkındayım bu arada. Psikoloji okumasak da psikolojik reels'lar kaydırıyoruz. Ve deriniz yani. O yüzden dedim ki kız bu ne? Ben bunu yeni aldım da detaylarını yeni görüyorum. Dün mesela bir noktadan başlaman gerektiğinin farkındasın ve başlayamıyorsun ya. Bu beni sinir ediyor. Sürekli kendine bahaneler bulman, korkman yani endişe verici bence. Ve ben mesela büyümek ne bileyim ya. Kelimelerimi bile toplayamıyorum yani. Büyümek hoşuma gider yani benim genel olarak. Ama bazı yaşıtlarımın benim önümde olması beni tetikliyor. Şöyle ki takviyelerimi hazırlıyorum bu sırada da. Şu an öyle bir yaştayım ki bazı arkadaşlarım evli, bazı arkadaşlarımın çocuğu var. Düşünebiliyor musunuz? Bazı arkadaşlarım doktora yapıyor. Yani hani yaş skalam bu. Çok fazla bir şey yapmayan arkadaşım da yok benim. Çevrem sağ olsun çok iyilerdir. <laughs> Kaliteli insanlarla donatmışım etrafımı. Hep işlerinde güçlerinde iyi insanlar. Öyle olunca da kendinizi yetersiz hissettiğiniz bir yerde e, konumlanıyorsunuz bu arada. Çok iyi insanlarla <laughs> takılınca da. Ama bu güzel bir şey yani. Hani kötü insanlarla takılıp kendinizi wow ben harikayım diye görmek daha kötü bence. Yetersizlik hissi daha iyi bu konuda. Ondan sonra Cemina, sizin hayatınızda böyle mi? Şu an ben Osmanlı İmparatorluğu gibiyim. Duraksama dönemindeyim. <laughs> Gerçekten. Bir şeyler yapmaya çalışacağım Allah izin verirse. Ya sınava hazırlanıyorum aslında yani hani ona da şey yapmıyorum ama sınava da hazırlanamıyorum işte, sorun bu yani. Oturup da kafamı bir verip de hazırlanamıyorum tamamen. Ona da şimdi Bir ay falan kaldı. Onu çok iyi değerlendirmem gerekiyor o bir ayı ki iyi bir not alabileyim yani. Kötü not alırsam bu beni gerçekten büyük etkileyecek çünkü. Öyle işte ya. Sizin de duraksama döneminde olduğunuz ya da kendinizi kötü hissettiğiniz durumlar oluyor mu? Oluyor bu arada. Bana mesaj atıyorsunuz. Abla işte hep nasıl motive oluyorsun falan. Yani bak, fark ettiyseniz olmuyorum, olamıyorum. Ben de kendimi kötü hissettiğim zamanlardan geçiyorum. Ama herkesin başarısı kendine göre. Yani ben kendimi bazı alanlarda tabii ki geliştirdim. Başarılıyım yani. Yaptığım bu geçirdiğim yıllarda boş geçmedi yani. O sıkıntı değil benim için. Ona şey yapmıyorum. İyi bir büyüme kat ettin Damla. Ama yetinememek yani galiba. Evet, yetinememek diyorum. Yetinemiyorum yani başarılarımla. Sürekli başarmam gerekiyor yani. Başardın, bir sonraki başarı. Başardın, tekrar bir sonraki başarı yani. Oturmaya vaktim yok yani. İznim yok gibi. Kendime böyle bir izin vermiyorum asla. Böyle olması gerekiyor diye düşünüyorum bu arada. Çünkü ne bileyim zaten herkes oturuyor yatıyor yani. Sen de yatma o kadar. Değil mi? Öyle işte ya. Birazcık sizinle dertleşmek istedim aslında. Şimdi kitap okuyacağım. Yani Oğuz Atay'ın bu tehlikeli oyunları var ya, ben ona başlayacağım başlayacağım. Ta annemin işte Antalya'ya gitmeden önceki gün o çörek yaptığım günü hatırlıyor musunuz? O gün başlayacaktım ben buna. Girişini okudum. Girişi zaten girişti yani. <laughs> Girişini okudum, ön sözünü. Bakayım ön sözü neredesin? Yo evet, sadece girişi ön sözü okumuşum. Sonra bire başlayacakmışım ve yok abi başlamamışım. Bunu başlayacağım şimdi. Allah izin verirse biraz okuyacağım. Yarın dışarı çıkacağım. Ve siz galiba bu videodan sonra mı göreceksiniz? Evet. Bir hobiye başlıyorum. Ata binmeye başlayacağım Allah izin verirse. O yüzden de onun botlarını almaya gideceğim. Yarın Allah izin verirse. Yarın kalkıp onu almaya gideceğim. Ankara'da derse gideceğim bu arada. Oraları da vloglayacağım size inşallah. Maşallah derseniz çok mutlu olurum. Lütfen nazar değdirmeyin. Düşmekten korkuyorum. İnşallah düşmeyeceğim. Elhamdülillah. Amin. Ne oldu kız sana? Ne oldu sana? Bir şey oldu. Kız bu ne? Ha şeymiş ya, tamam. Bir şey değil. Temizsin annem. Sakin ol. Öyle yani heyecanlıyım ama şu an hastayım ya. Ondan bu kadar heyecansızlığım. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu kapatıyorum. Biraz kısa olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Ama böyle yani. Hayat sıkıntıları, dertleriyle meşguldüm birazcık. Düşünüyorum, düşünüyorum. Mesela işte bugün bakın bugün ne oldu biliyor musunuz? Sadece TikTok kaydırdım. Ben de böyleyim. Yani ben de motive olamadığım zamanlar, hiçbir şey yapmadığım zamanlar oluyor. Öyle. Şunu da yeni aldım. Nasıl? Sadece şurası sökük. Bunu şimdi elimde dikeceğim. Bakın sökük yerini göstereyim size. Hah. Şurası sökük. Tamam mı? Bunu dikeceğim. Şöyle dümdüz basic kazak. Zaten böyle şeyler alıyorum artık yani. Hani kapsül dolap gibi niyetine. Öyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım videolar hoşunuza gidiyordur ve beni izlemeyi seviyorsunuzdur. Kanala abone olup lütfen lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü bana motive veriyorsunuz. Motive <laughs> veriyorsunuz. Motive oluyor yani videoları çekmemde. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öptüm. Bye. Bye bye. Bye bye gülüm. Bye bye canım.